Ben senin annenim. Mecburdum gitmeye. Kimseye anlatamadım.
Elin adamı için evlatlarımı terk ettim gittim mi diyeceksin?
Merhabalar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Hasret'in geride kalan evi satma kararı alması tüm dengeleri bozabilir. Bu hamle aynı zamanda Sıla'nın ne kadar köşeye sıkıştığını açıkça ortaya koyuyor. Sıla evde bulduğu Hasret'e ait mektupları Ertuğrul'un evine gizlice bırakıp Hasret'in kafasını karıştırmaya çalışacak. Aynı zamanda Hasret'in gerçeklere bu kadar yaklaşmasından sonra Esma'nın artık kaçacak bir yeri kalacak mı yoksa taraflar geri dönülmez bir savaşa mı girecek? Bu hepimizin merak konusu. Bildiğiniz gibi önceki fragmanımı da izlerseniz ben o fragmanda Esma'nın Hasret'e her şeyi açıklayacağını söylemiştim. Gelecek bölümlerde şunu söyleyebiliriz. Hançer elde ettiği gerçeklerle büyük bir öfke patlaması yaşayacak ve affedici, affedici değil, yıkıcı bir tutum sergileyecek. Cihan ne olursa olsun Hançer'in yanında olmaya devam edecek. Bu sırada Esma çok zorlu bir süreçten geçecek. Hançer tüm olanlardan sonra bir de yeni anneliğin kırılganlığı üstünde olan Hançer er ya da geç tüm gerçekleri öğrenecek. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok teşekkür ederiz.